Bugün burada bu protokolü inşallah icra edeceğiz, imzalayacağız. Milli Egemenlik Haftası 23 Nisan dolayısıyla bir hafta boyunca süren etkinliklerde geçen sene fevkalade güzel programlar icra edildi. Milli Eğitim Bakanlığımızın, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın kendi bakanlıkları bünyesinde düzenlemiş oldukları yarışmalarda Türkiye çapında dereceye giren gençlerimize buralarda ödülleri verdik. Ayrıca başka kamu kurum ve kuruluşları, başta TÜBİTAK, Türkiye Uzay Ajansı, Ankara Üniversitesi gibi kuruluşlar olmak üzere birçok kuruluş bu etkinliklerde yer aldılar. Ve 103 bin kişi Türkiye Büyük Millet Meclisi kampüsüne bir hafta içerisinde giriş yaptı. Bunu gelenekselleştirmek, kalıcı hale getirmek istiyoruz. Ve ben huzurunuzda hem Milli Eğitim Bakanımıza, hem Gençlik ve Spor Bakanımıza, hem de bugün burada olmayan diğer kamu kurum ve kuruluşların yöneticilerine yürekten teşekkür ediyorum. Çok iyi hazırlanmış, çok iyi organize edilmiş programlarla Türkiye'nin dört bir tarafından gençlerimizi aileleriyle birlikte burada mecliste onları ağırlamak mümkün oldu. Çünkü burası Türkiye'nin en önemli kurumlarından birisi. Yasama Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi milli iradenin karargahı, demokrasinin merkezi, demokrasinin kalbi. Buranın halka açık olması, bunun Türkiye'nin farklı kesimlerinden gelen özellikle genç evlatlarımız bakımından da en azından 23 Nisan haftası dolayısıyla da kitlesel bir şekilde ziyaret edilmesinin çok yararlı olduğu kanaatindeyiz. Ben bu vesileyle imza törenimizi teşrif eden Milli Eğitim Bakanımıza, Gençlik ve Spor Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Müsaade ederseniz sözü Gençlik ve Spor Bakanımıza önce bırakayım. Ardından da Milli Eğitim Bakanımızla birlikte töreni tamamlamış olalım.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, değerli basın mensupları. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak özellikle sporun tabana yayılması noktasında çok ciddi çabalar harcıyoruz. Geçen yıl yapılan organizasyon çocuklarımızda bir heyecan yarattı. Buraya bir hafta içerisinde 100 binin üzerinde çocuk katıldı. Bir şölen havasındaydı. Çok mutlu oldular. Meclisi tanıdılar. Meclis adına kupa aldılar, şampiyon oldular, madalyalar kazandılar. Takım halinde buralara geldiler. Milli Eğitim Bakanlığımızla beraber bu konu gerçekten çocuklarımızı heyecanlandırdı. Tabii Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Ulusal Egemenlik Haftası. Tabii Ulusal Egemenliğin kalbi, demokrasinin kalbi meclisimiz. Meclisimizin bunu himaye etmesi, koordine etmesi ve çocuklarımızın meclise gelmeleri, buradaki atmosferi görmeleri, yaşamaları, heyecanları duymaları bizim için çok kıymetli. Bizim amacımız çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan uzaklaştırmak, spora yönlendirmek. Bununla ilgili Milli Eğitim Bakanlığımızla beraber yine okullarımızda yetenek taramasıyla beraber çocuklarımızı spora yönlendiriyoruz. Bu da onlar için bir amaç olacak, güzel bir festival olacak, bir hedef olacak. Hepsi buraya gelmek isteyeceklerdir. Bunun için mücadele edecekler ve çok da spor için önemli bir organizasyon olduğunu düşünüyoruz. Biz de bakanlık olarak tüm gücümüzle buraya katkıda bulunacağız. Bence çok kıymetli. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Buna himaye ettiği için de böyle bir güzel bir organizasyon. Milli Eğitim Bakanlığımızla beraber bunu yürütüyoruz. Geçen yıl çok güzeldi. Bu yıl çok daha güzel olacağına inanıyoruz. Herkesi bekliyoruz. Tekrar hayırlı olsun başkanım. Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, değerli bakanım, kıymetli basın mensupları, ben de başkanımıza teşekkür ederek başlamak istiyorum. Geçtiğimiz yıl çok güzel bir etkinlik haftası oldu. Başkanım, 2013 yılından itibaren biz 23 Nisan gününü bürokratik bir bayram olmaktan ziyade bir karnaval havasında çocuklarımızın yaşadıkları bir ortam olarak planladık ve yaptık. Geçtiğimiz yıl sizlerin katkıları ve destekleriyle bambaşka bir boyut kazandı. Ben geçen yılki etkinlikler için size, Genel Sekreterimize özellikle teşekkür ediyorum. Burada çocuklarımızla beraber çok güzel bir gün geçirdik. Çocuklar da buradan ayrıldıktan sonra diyalog kurduğumuzda mutluluklarını ifade ettiler. Ben mevzuya iki boyutuyla bakmak istiyorum. İki açıdan önemsiyorum bu etkinliği. Bunlardan bir tanesi sizin de ifade ettiğiniz gibi ulusal egemenlik bizim açımızdan çok önemli bir kavram. Ve 23 Nisan 1920 tarihinde egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir düsturuyla başlayan süreçte bizim anayasal geleneğimizde Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk anayasalarımızda hatırlanacağı üzere ulus adına, millet adına egemenliği kullanan organ olarak tanımlanmıştı. Şimdiki anayasamızda da organlardan birisi olarak tanımlanıyor. Bu benim açımdan çok önemli. Eğer çocuklara ulusal iradeyi, milli iradeyi öğreteceksek bunun başlangıç noktası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sürecin içerisine dahil olması. İkinci bir boyutu da biz çocuklarımıza okullarımızda bilhassa yeni müfredat değişiklikleriyle beraber demokrasiyi, hukuk devletini, insan haklarını, geleneklerimize sahip çıkmayı öğretmeye çaba sarf ediyoruz. Bu kapsamda üzerinde çok durduğumuz konulardan bir tanesi de demokrasinin konsolide edilmesi süreci. Çocuklarımızın milli iradeyi, demokrasiyi içselleştirmeleri bizim açımızdan önemli. Bu açıdan baktığımızda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bizim 23 Nisan etkinlikleri haftamızın içerisinde yer alması eğitim öğretim sürecinde bir parçası.
Ben bu iki açıdan baktığımda sizin bize bu konuda destek vermeniz, o haftayı hep birlikte ulus olarak çocuklarımızla 7'den 70'e bütün ulus olarak bu etkinliğin bir parçası haline dönüştürmek, sizin vereceğiniz desteklerle bu süreci zenginleştirmek çok farklı bir boyutu olacak. Ben size tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah bu yıl geçtiğimiz yıldan daha eğlenceli, daha öğretici ve çocuklarımızı daha mutlu edici bir süreci birlikte yaşarız. Tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Ben de bu temennilere katılıyorum. İnşallah bu yıl çıtayı biraz daha, çok daha fazla yukarıya çıkartarak çok akıllarda kalacak ve Türkiye'de etki bırakacak bir 23 Nisan Ulusal Egemenlik Haftası'nı birlikte icra edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi müsaadenizle imzalarımızı atalım ve bu dileklerimizi kalıcı hale getirmek için yol almaya başlayalım.